Hayırlı işler abi.
Sağ ol hocam, hoş geldin.
Ne yapıyor? Muzları diziyor.
Vallahi düzüyoruz hocam ya, ne yapalım.
Çalışmaya devam.
Aynen doğru söylüyor hocam.
Durmak yok.
Yola devam.
Aynen.
He.
Akın. Abdullah Akın. Muza portakal aldığınız yeri hal herhalde.
Aynen doğru hocam.
Merhaba. Gidiyoruz Merol.
Nereye?
Eskişehir. Kütahya.
Ne zaman bu?
Pazar günü ya.
Bu pazar ha?
He.
Yarın.
Haftaya pazar, haftaya.
Sen gidecek misin?
Cem'e yazıldım ya. Sen?
Ben İstanbul'a gideceğim hocam.
Tamam, gidelim beraber. Yaza doğru. Özgür abi hayırlı işler. 3 kilo 50 lira.
3 kilo 50 lira.
Soğanlar da güzel.
Soğanlar da 10 numara.
Evet.
Buyurun buyurun buyurun.
İsmail abi de gelmiş, gözün aydın. Patronlar görünmüyor bugün.
Köyde de torsan bak.
He, İsmail abi kolay gelsin.
Buyurun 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 buyurun.
Satıyor.
Fatma. Evet Orhan abi. Yumurta bitti mi bugün?
Yumurta yetmiyor hocam ya.
He.
Yetmiyor. Şimdi doğal olduğundan yetmiyor.
Tamam.
Pek ağzım laf yapmaz benim de gari.
<laughs> Sen yumurta değil de şu balları söylüyor bir gel. Elini al balları. Aa, şimdi bal fiyatları. Bunlar çiçek balı mı Orhan abi?
Yarı çam yarı çiçek bunlar.
He.
Şimdi bizim bura tam tamamlayamıyor ya.
Tamam, ne kadar bunlar fiyatı?
Kilo 500 lira.
Tamam.
Sağ ol Mehmet abi, hoş geldin. İyi misin? Ha, görüyor musun? Çekişmenin faydası var mı ama? İyisiniz değil mi?
Sadık hocam, manzara çok güzel.
Orhan abi bir dakika gelir misin?
Geldim hemen abiciğim. Yakışıklı çek biraz. Yakışıklı olsun.
Şu susam ezmesi mi tahin mi?
Susam ezmesinin tahini.
Heh.
Susam ezmesinden yapılıyor.
Tahin diyeyim o zaman.
Aynen tahin.
300 lira mıydı o?
250 hocam.
Dur.
400 lira bu normalde kilosu, biz 250 veriyoruz.
Ya geçen canlı yayında biri sordu da ben bilemedim ki cevap vermedim.
He. He, şimdi 250 sattık.
Dur.
Bir tane kaldı hocam.
Tamam.
250 sattık. Bir daha yaptıracağız.
Tamam güzel.
Ha, bir daha yaptıracağız.
Susamı kendin mi?
Kendimin.
Sen çektiriyorsun.
He, çektiriyoruz.
Tamam abi.
Bu hale geliyor.
Güzel.
Bu bak. Şimdi tahinler marketlerdeki satılan tahinlerde haşhaş de var, hepsi var ama bunda o yok. Bu saf doğal susam.
%100 susam. 250 lira.
Ha, 250 lira.
Tamam.
250 lira sadece.
O bir kilo mu geliyor böyle?
1 kilo hocam, ha bak. Sen yine bak koy bak, gramajı şeysi belli.
Tamam. Aynen. Hatta fazlası ha şeyle beraber. Tamam.
40 lira.
Tamam abi.
Ha hocam olay bu.
Bal ne kadar?
Bal 600 hocam. Aynı fiyatımız devam.
Tamam. Şöyle yakından getir bakalım.
Zam yok.
Ha, altı.
Zam yok, 600.
Çiçek balı mı bu?
Bu çiçek doğal. Karma çam da var, çiçek de var. Her şey var bunda. Doğada ne varsa o.
Tamam. Bak bak müşteriye bak.
Hocam malımız garantili. Malımızın arkasındayız, sıkıntı yok.
Tamam.
Sıkıntı çıktığı anda malımız...
Gel alıyorum. Evet. <laughs> Güzel mi tadı güzel. Kameraya el salla. <laughs> Tamam ne buldun ha? <laughs>
Buyur abla.
Efendim.
Buyurun. Buyur hocam. Hocam buyur. Hocam elmamız yayla, başalan yayla elması.
Ne kadar kilosu?
50 lira.
Ha 50 lira. Şunlar da 50 lira.
Ha, 50 lira. Bunlar 3 kilo, 2,5 kilo 100.
Tamam bak.
40 lira yani. Buyurun. Patates, bir sarı patates. Mükemmel geldi. Geldi. Poşetlere doldur. El esnafında patates.
Çek hocam, çek.
Ha, kendin çek. Biz de vatandaş kendi çek. Ha. 1 kilo yapacağım değil mi? 1 kilo geldi zaten. Bir tane daha atacağım. Şunu atıyorum ben sana. Fazla fazla. Abla buyur. Seç al, seç al, seç al. Haydi bakalım.
Merhaba. Kişileri. Bunlar ikiz mi? Nerede okuyor bunlar?
Merhaba hocam.
Senin çilek ne zaman bitiyor?
Buyur.
Çilek ne zaman bitiyor?
Ölünce.
Merhaba hocam.
Buyurun.
Haydi buyurun, buyurun, buyurun.
Şerbet Seç al, seç al.
Buyurun. Şerbet mandalina buyurun.
Buyurun.
Haydi haydi.
Aybars.
Buyurun hocam.
Tıraşın da güzel olmuş ha. Berberin kim?
Bayram.
Ha Bayram, ha, Bayram Gökçeoğlu. Tamam.
Buyurun buyurun. Her şeyimiz tazedir hocam.
Taze mi? Limonlar sulu mu?
Sulu hocam.
Mandalin tatlı.
Tatlı hocam. Şerbet.
Tamam. Merhaba abi.
Muzlarımız taze hocam. Çok güzel.
80 lira.
Evet. Çerimiz var. Salatalığımız, elmamız hocam.
Evet.
Turpumuz.
Muammer abi gözün aydın.
Sağ ol, sağ ol.
Aybars'a kavuşmuşsun.
Ben kavuştum hocam. Allah razı olsun ya.
Haydi buyurun buyurun. Şerbet mandalina. Buyurun buyurun haydi haydi haydi.
<laughs>
Hocam şu marul fiyatını görüyor 30 lira hocam marul.
Marul 30 lira. Evet.
Maydanoz 10 lira.
Portakal mandalin 4 kilo 100, 4 kilo 100.
İsmail Bey hoş bulduk. Kibar İsmail Bey. İsmail soyadı neydi ya? Gür, İsmail Gür. Tamam. Portakal 40 lira. 3 kilo 100 lira mandalin. 25.
Portakal.
Tamam.
Mandalin 25, portakal 25. 3 kilo 100 var. Çerilerim çok harika. Mantarlarım çok harika.
Ama kendin daha harikasın İsmail. <laughs> Mantar güzel.
Evet, teşekkür ederiz.
Merhaba. Sağ ol, geliyorum. Oğlum bende para yok diyorsun. Adam 70 milyarlık telefon alıyor. Sen de 80 milyarlık telefon alıyorsun.
Kim?
Ağlama hiçbir zaman, zırlama bak.
Hocam.
Para çok sende.
Ya ben bir şey dedim mi?
Diyorsun ya.
Abi sen dedin başkalarına.